Esaret yeni bölümde neler olacak? Orhun sonunda anladı, Hira masummuş. Esaret dizisinde beklediğimiz heyecanlı bölüme sonunda ulaştık. Günlerdir Orhun'un Hira'nın masum olduğunu öğrendiğinde yüzünün alacağı şekli merakla bekledik. Beklenen sahne geldi. Hira masum ve Orhun bin pişman. Esaret dizisinde son birkaç bölümdür Hira'nın uğradığı eziyet artık dayanılmaz noktaya gelmiş, izleyici de bıkkınlık yaratmıştı. Eda'nın da Hira üzerinde kurduğu hakimiyet dozunu aşmıştı. Son bölümde yaşanan doğum günü krizinde bu sefer her şeyi mahveden Eda oluyor. Eda, Hira'nın katil olduğunu düşünerek Orhun'dan da aldığı desteğin özgüveniyle pot üstüne pot kırar. Sonunda da Orhun'un kalbi kırılır. Eda da evde mahcup konuma düşer. Eda istediğini elde edemezken Orhun'un öğreneceği gerçekler bir yüzüne çarpacak. Orhun şimdi bin pişman. Hira'ya özgürlüğün anahtarı verilecek. Orhun'un önündeki sis perdesi kalkacak ve Hira'dan etkilenmeye başlayacak. Sonunda Yakup Usta'nın dediğine gelen Orhun, Hira'nın en derininde onun bile bilmediği bir gerçekle buluşacak. İşte şimdi Hira'nın öyküsü başlıyor diyebiliriz. Hira'nın hayat hikayesine yakından tanık olacağız.